Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay, çabuk ilerleyen bir model göstermek istiyorum hemen. Alt tarafını biraz yaptım. Hemen göstereyim biraz daha. Üst tarafını göstermek istiyorum. Buraya bir tane uzun pırpır yapıyoruz. Bakın şu boyutta. Arasına iki tane boş zürafa geçiyorum. Bir, iki. Üçüncüye de batıyorum. Üçüncünün tekrar tepesine geçiyorum. Zorlanmayacağınız bir model bu. Üçüncünün tekrar tepesine geçtim. Yaptığım pırpırın içine batıyorum şimdi. Bakın bu şekil. Şöyle. Buraya da aynı boyutta dört tane pırpır yapacağız. Boş battığımız yerin içine. Bir, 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 iki, üç, dört, dört, dört tane olacak. Dört tane pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyorum. Tam dibe. Bak böyle oluşuyor. Bir tane daha göstereyim hemen. Buraya bir tane uzun pırpır yapıyorum. İki tane arada boş bırakıyoruz. Bir, iki. Üçüncüye de battım. Üçüncünün tekrar tepesine geçiyorum. Burada dediğim uzun pırpırın içine tekrar batıyorum. İçine üç dört tane aynı boyutta pırpır yapıyoruz.
Yeni başlayanlar çok kolaylıkla yapabilir. Çok hafif bir model. Pırpırların aynı boyutta olursa çok hoş, düzgün durur. üç, bununla dört. Bakın şöyle. Tekrar aşağı dibe batıyorum. Modelimizin alt kısmı böyle oluşuyor. İpimizi buradan keselim. Hemen üst kısmı göstereyim. Üst kız, e, kısmına kırmızı rengi seçtim. İpimizi biraz uzun alalım parmağımızın üzerine. İlk birinci pırpıra batıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bakın. Şu şekilde bir tane pırpır yapalım. Küçük olsun. Diğerlerine de boş batarak diğer başa geçiyoruz. bir, iki, üç. Tekrar diğer başa geçiyorum. Pırpırımı yaptım. üç tane boş gittim. Tekrar ilk başa battım. Buraya gene bir tane pırpır yapıyorum. Çilek görünümü gibi oluyor. Tekrar bu baştaki e, yandakine batıyorum. Yani burada da teke düşene kadar bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç ile başlamıştık altta. Tekrar birinciye geçiyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum buraya da. üç tane pırpırım oldu. Sonuncuya geçtim. Bakın şu anda teke düştü. Tekin tepesine tekrar geçiyorum başa. Buraya da bakalım kaç tane yapalım. iki, bir, üç tane aynı boyutta yapalım. Aşağı inelim. iki, üç. Tekrar aşağı iniyorum. Bakın yandaki boşa battım. Burayı ayarlayalım iğnemizle. bir, iki, üç bir tarafta, üç de bir tarafta oluyor. üç tane de ortada. En sonuncu pırpırımızı da yeşilin içine batıyorum. İpimi buradan kesiyorum şu an. Bakın şöyle. Evet hanımlar, bakın çok hoş bir model. Çilek gibi duruyor aynı. Bir tane daha göstermek istiyorum hemen. Diğer de tam gözükmedi galiba. İpinizi uzun bırakıyoruz. Bakın parmağımızın üzerinde. Bir tane boş bıraktım, bir tanesine yaptım. Şimdi buraya bir düğüm attım. Uzun olan ipimizi içinden yürütüyoruz. Buraya bir tane küçük pırpır yapalım hemen. Fazla büyük tutmayın. Küçük yazmalara, hafif model isterseniz hepsine yapabilirsiniz. bir, iki, üç. üç tane boş gittim zürafa. Tekrar tepeye geçtim. Bir tane daha buraya pırpır yapıyorum. bir, üç ile başladım. ikiye düştüm şu an. Tekrar tepeye geçiyorum. Bakın teke düştüm. Tekin de tepesine batıyorum. Buraya üç tane aynı boyutta pırpır yapıyoruz. bir, iki, üç. Bakın üç tane tepesine pırpır yaptım. Şu an aşağı inerken şuradaki boşluklara batıyoruz. Tam buradakilere. Bir tane hemen batıyorum. Bir, ikinciyi de buradaki kırmızı boşluğa batıyoruz. Üçüncüyü de yeşilin içine batıyorum. Modelimiz böylelikle tamamlanıyor. İplerimi kesip gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın çok tatlış bir model, çilek modelinde, görünümünde. Çok basit, yeni öğrenenler de çok kolaylıkla yapacak. Yapanlara kolay gelsin. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.